Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel ve ağır bir modelin yapımını anlatacağım. Modelime kullandığım ve kullanacağım ipler koyu pembe, sarı, kırmızı ve yeşil. Altınbaşak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. Ara kısmına iki zincir çekerek yuvalar yapıyorum. Dibindeki yuvaya geçiş yaptım. Bir yuva yaptım. Tekrar iki zincir, diğer yuvaya geçiş yapıyorum. İki zincir, dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. Bu şekilde toplamda on bir yuva yaptım. İki zincir çekerek tekrar sepetimi yapacağım arkadaşlar. üç zincirle devam ediyorum. Dibindeki yuvaya geçiş yaptım. Bir yuva yaptım. Tekrar üç zincir, diğer yuvaya geçiş yaptım. Sepetime üç zincirle başlıyorum. Tekrar kenar kısmına dört zincir çektim. Modelimin tersini çevirdim. Yaptığım ilk yuvana, ilk yuvaya bir yuva yaptım. Tekrar üç zincir. Diğer yuvama geçiş yaptım. İkinci sırasında da aynı şekilde iki yuva yaptım. Tekrar üç zincir çekiyorum ve aynı yuvaya bir yuva daha yaptım. üç oldu. Arttırma işlemini yaptım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Kenar kısımlarında dört zincir çekerek devam ediyorum. Ön kısmını çevirdim. Yaptığım son yuvanın üzerine bir yuva daha yaptım. Artırma işlemi yaparak sağ ve soldan artırma yapıyorum. üç zincir çektim. Diğer yuvaya geçiş yaptım. iki yuvam oldu. Tekrar üç zincir. Diğer yuvama geçiş yaptım. üç yuva yaptım. Tekrar üç zincir çektim. Sondaki yuvama aynı şekilde tekrar giriş yaparak dördüncü yuvamı yaptım. Arttırma işlemini uygulayarak. iki ile başladım. üç, dört yuva oldu. Tekrar dört zincir. Tersini çevirdim. İlk yuvama giriş yapıyorum. İlk yuvamı yaptım. Tekrar üç zincirle devam ediyorum. Dibindeki diğer yuvaya geçiş yaptım. İkinci yuvam oldu. üç zincir çektim. Diğer yuvama geçtim. üç yuva oldu. Tekrar üç zincir. Dördüncü yuvamı yapıyorum. dört yuvam oldu. üç zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar giriş yaparak toplamda beş yuva yaptım. Arttırma işlemini yaparak. Tekrar kenar kısmından dört zincir çektim. Tersini çevirdim. Yaptığım ilk yuvanın içine giriş yapıyorum.
Tekrar üç zincir çektim. Dibindeki diğer yuvaya geçiş yaptım. iki oldu. üç zincir diğer yuvama geçiş yaptım. üç oldu. üç zincir çektim. Dördüncü yuvamı yaptım. üç zincir çektim. Beşinci yuvamı yaptım. beş oldu. üç zincir çekerek bu sıramda da toplamda beş yuva yaptım. Tekrar üç zincir çektim. Aynı yuvaya giriş yaparak altıncı yuvamı da yaptım arttırma işlemiyle. Tekrar dört zincir çekiyorum kenar kısmından, tersini çevirdim. Yaptığım ilk yuvaya giriş yaparak başlıyorum. İlk yuvamı yaptım. Tekrar üç zincir dibindeki yuvaya geçiş yaptım. iki oldu. üç zincir diğer yuvama geçiş yaptım. üç oldu. dört oldu. beş oldu. altı oldu. altı yuvamı yaptım. Tekrar üç zincir çektim. Aynı yuvaya bir kez daha giriş yapıyorum. Toplamda yedi yuva oluşturdum arkadaşlar. Toplamda altı sıra artırma işlemi yaparak bu şekilde devam ettim arkadaşlar. üç zincir çekerek. Normalde yedi e, olan yuvalar bir sıra daha oluyor. Benim model bezimin tersine geldiği için ben tek sıra yapacağım. yedi yuvayı. Bir zincir çektim. Ön kısmını çevirdim. İki zincir çektim. Üzerine bir aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkardım. İlk trabzanımı yaptım. Tekrar üzerine iki aldım. Aynı yuvaya giriş yaptım. Önce iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. İkinci trabzanımı yaptım. Tekrar iki kez üzerine aldım. Aynı yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. Üç trabzanım oldu. Üzerine üç kez aldım. Tekrar giriş yaptım. Önce iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. Dördüncü trabzanım oldu. Son olarak bir tane daha yapacağım. üç aldım. Aynı yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. Son trabzanımı da yaptım. dört zincir çekiyorum. Son yapmış olduğum trabzanın ara kısmından giriş yaparak tepede küçük bir yuva oluşturdum. Trabzanımın içi dolana dek sık iğne ile devam ediyorum.
Toplamda yedi trabzan yaptım. sekizinciyi yuvamın içine giriş yaparak tamamlıyorum. Yaprağımı yaptım. Tekrar iki zincir çektim. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. iki zincir çektim. Dibindeki diğer yuvaya giriş yaptım. Tekrar iki zincir, diğer yuvama geçiş yaptım. Yaprağımın dibinde iki zincir çekerek toplamda üç yuva oluşturdum. Tekrar altı zincir çekiyorum. Üzerine üç aldım ipimi. Tekrar aynı yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki, iki çıkardım. yedi zincir çekiyorum. Trabzanımın ara kısmından giriş yaparak tamamlıyorum. Tepede yuva oluşturdum. Tekrar altı zincir çekiyorum. Yuvama inerek kapatıyorum. Sepetimin ilk yaprağını yaptım. altı zincir çekiyorum tekrar. Üzerine üç kez ipimi aldım. Aynı yuvaya giriş yaparak önce bir, sonra iki, sonra iki, iki, iki çıkardım. Tekrar yedi zincir çekiyorum. Trabzanımın ara kısmından giriş yaparak tepede yuvamı oluşturdum. Tekrar altı zincir çekiyorum. Aynı yuvaya giriş yaparak ikinci yaprağımı da bu şekilde tamamladım arkadaşlar. İki zincir çektim. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. İki zincir, diğer yuvama giriş yaptım. Tekrar iki zincir, diğer yuvama geçiş yaptım. İki zincir çekerek bu tarafa da aynı şekilde üç yuva oluşturdum. Tekrar iki zincir çektim. Üzerine bir aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkardım. İlk trabzanımı yaptım. Üzerine iki aldım. Tekrar aynı yuvaya giriş yaptım. Önce iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. Üzerine iki aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. Yaprağımın üçüncü trabzanı oldu. Tekrar üzerine üç aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. Üzerine üç aldım. Aynı yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. Toplamda beş trabzan yaptım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Son yapmış olduğum trabzanın ara kısmından giriş yaparak tepede bir yuva oluşturdum. Trabzanımın içi dolana dek sık iğne ile devam ediyorum. Toplamda yedi sık iğne olacak.
yedi sık iğne yaptım. sekizinciyi yuvama giriş yaparak tamamladım. Bir alt yuvaya iniyorum. Sık iğnemi yaparak tekrar bir zincir çektim. Kenar kısmındaki yuvalara sırasıyla giriş yaparak tamamlıyorum. Bir zincir çektim araya. Bir alttaki yuvama giriş yaptım. Bir zincir, alttaki yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. Tekrar alt kısmına indim, sık iğnemi yaparak iki zincir çektim. Dibindeki yuvaya geçiş yaptım. Tekrar iki zincir, diğer yuvama geçiş yaptım. İki zincir, dibindeki yuvaya geçiş yaptım. Bu şekilde ara kısmına tamamlıyorum arkadaşlar. Alt yeşili bu şekilde oldu arkadaşlar. Üstündeki fıstıkların yapımına geçiyorum. Pembe ipimi aldım. Tekrar model bezimi alarak yaprağımın üzerindeki yuvanın içine girerek kenar kısmından bir sık iğne yaptım. Tekrar dokuz zincir çekiyorum. İpimi biraz uzatarak alt kısmından girdim, ipimi aldım, çıktım. Tekrar bir zincir çekerek ipimi uzattım. Alt kısmından girdim, ipimi aldım, çıktım. Tekrar bir zincir çekerek ipimi uzattım. iki oldu. Alt kısmından girdim, ipimi aldım, çıktım. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. İpi uzatınca daha güzel oluyor fıstıklar arkadaşlar. dört oldu. Aynı şekilde üçte olana dek devam ediyorum. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Toplamda on beş kez dolgu yaptım. Üzerine bir aldım. Hepsini toplu bir şekilde içinden geçirdim. Tekrar yuvama girerek fıstığımı da parmağımda sıkıştırarak bir sık iğne ile tamamladım. İlk fıstığım tamamlandı yaprağa. Tekrar dokuz zincir çekiyorum. Yapımı oldukça basit arkadaşlar. İpimi biraz uzattım. Alt kısmından giriş yaptım. İpimi aldım, tekrar çıktım ve bir zincir çekerek ipimi uzattım. Altından girdim, ipimi aldım, çıktım. Bir zincir çekerek ipimi uzattım. iki oldu. Altından girdim, ipimi aldım, çıktım. Tekrar bir zincir çekerek uzattım. üç oldu. Bu şekilde devam ediyorum. dört, beş, on beş dolgu yapıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Toplamda on beş dolgu yaptım. Üzerine ipimi aldım ve hepsini toplu bir şekilde içinden geçirdim. Tekrar yeşil yuvama giriş yaptım. Parmağımla sıkarak bir sık iğne yaptım. Fıstığımın ikinci yaprağı da aynı şekilde oluştu. Son olarak bir yaprak daha yapacağım. dokuz zincir çekiyorum. İpimi uzattım. Alt kısmından giriş yaptım. Çıktım ve bir zincir çekerek ipimi uzattım. bir oldu. iki oldu. üç, dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Toplamda on beş dolgu yaptım. Üzerine bir aldım. Hepsini toplu bir şekilde içinden çıkardım. Tekrar yeşil yuvamın içine giriş yaparak fıstığımı sıkıştırdım. Tekrar sık iğnemi yaparak tamamladım. Üçüncü fıstığım da aynı şekilde tamamlandı. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Elimle düzelttim. İlk fıstığım bitti arkadaşlar. Dibine sarı fıstığımı da aynı şekilde yapıp geliyorum. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Üzeri trabzandı. Ben fıstığa çevirdim. Bu şekilde daha güzel oldu. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.